Kabe'nin yıkılmasını Atatürk mü engelledi? Bir iddiaya göre Suudi Arabistan kralı Kabe'yi yıkmayı planlıyor ve Atatürk bu planı duyunca hemen devreye girip sert bir mektup gönderiyor. İşte Atatürk'ün gönderdiği iddia edilen o mektup. Söylenene göre Atatürk kralı şu sözlerle uyarıyor. Kabe'yi yıkmaya kalkarsanız ordularımla aşağı inerim. Bu mektup o kadar etkili oluyor ki Suudi kralı planlarından vazgeçmek zorunda kalıyor. Ama bir dakika. Bu hikaye gerçekten yaşandı mı? Tarihçiler bu olayın bir efsane olduğunu söylüyor. Bir kere böyle bir tarihi belgeye resmi arşivlerde hiçbir zaman rastlanmadı. Ayrıca mektubun tarihi bin dokuz yüz on dokuz iken Suudi Arabistan'ın kuruluşu bin dokuz yüz otuz iki yılı. Öte yandan Mustafa Kemal Paşa'ya Atatürk soyadı bin dokuz yüz otuz dört yılında veriliyor. Yani bin dokuz yüz on dokuz yılında böyle bir imza atması mümkün değil. Bu gibi tarihi gerçekler hakkında daha fazla bilgi almak için Tarih Treni kanalına abone olabilirsiniz.